Selamlar arkadaşlar. Barış Yayınları Limit fasikülünde süreklilik kısmının yirmi dördüncü testiyle birlikteyiz. Reel sayılar kümesi üzerinde tanımlı bir f fonksiyonu x eşittir m apsisi noktada süreklidir diyor. Buna göre bu fonksiyonlardan kaç tanesi kesinlikle m noktasında süreklidir diyor bize. Şimdi <clears throat> burada nasıl düşünelim? M noktası ne tarafta olduğunu bilmiyoruz ama sürekli bir nokta olduğunu biliyoruz. Örnek verelim ki şöyle bir şey gitsin. Burası M olsun. Hepsi aynı yere gidiyor. Şimdi bakın bu ne demek? Altta kalan ifadeyi yukarı katlamak demek aslında, değil mi? Peki bir şey söyleyeceğim. Reel sayılar kümesi üzerinde tanımlı diyor da şimdi şu şekilde olamaz mıydı? Mesela aksi bir durum düşüneceğiz tabii burada kesinlik sorduğu için bize. Mesela diyelim ki M burada olsun. Ama tabii ki burada sürekli. Yani şuna bakacağız biz. Örnek veriyorum. M burada olsa ve şu şekilde gittiğini düşünelim. M noktasında sürekli zaten. İyi de yani bu parça parça da gitse, başka yerlerde kopsa da mutlak değerini aldığımızda yukarı şekilde gideceği için M noktasında yine sürekli olacak. Burada bir problem yok. M pozitif de olsa negatif de olsa bir problem yok. Yani bu kesin olacak. Ama bu tarafa geldiğimizde bakın fonksiyonun atıyorum eksi M noktasındaki davranışı şu şekilde olsun. Tamam mı? Ya da diyelim ki M noktası bu tarafta olsun. Eksilisi bu tarafta olsun. Yani M'yi biz şöyle alalım. Tam tersi olduğunu düşünelim. Yani şundan bahsediyorum. Şunları bir silelim. Bakın burası eksi iki olsun. Eksi iki de sürekli ama burada kopmuş. Bu fonksiyon bu ne anlama geliyor arkadaşlar? Fonksiyonun sağ tarafını sil, sol taraftaki ifadeyi yaz diyor. Yani aslında şu şekilde. Ben burayı silip sağ tarafa bakın bunun aynısını çizersem. Şunu da silelim. Şu parçayı da artık bu gittiği için fonksiyon bu şekilde gidecek ve bakın sürekli olmayacak. Bu gitti. Fonksiyonu bir birim sola çekmek. Bakın fonksiyonu bir birim sola çekmek. Yani şöyle atıyorum burası iki olsun ki bu M noktası olsun. Böyle olsun ama üçte kırılmış olabilir arkadaşlar. Değil mi? Yani bu fx ise bunu bir birim çekersem öbür tarafta kırılmış olabilir. O yüzden bu da olmayacak. Ama bir birim yukarı kaldırmak ne yapacak? Bakın bir birim yukarı kaldırmak sadece görüntüyü bir birim yukarı kaldırmak demek. O yüzden burada da sürekli olacak. Yani aradığımız cevap E seçeneği iki olacak. Bu da gerçekten güzel bir bilgi sorusu olmuş arkadaşlar. Bilmeyen öğrencinin kesinlikle yapabileceği bir soru değil bu. Evet, ikinci sorumuza bakalım. Gerçel sayılar kümesi üzerinde tanımlı y eşittir fx fonksiyonu y eşittir f içinde x eksi mutlak değer x fonksiyonu her x reel sayısı için sürekliymiş. Şimdi bir kere şöyle yapalım. Sıfırdan büyük eşit yerlerde düşünelim bu fonksiyonu. Bu ifade ne olacak? Bakın bu dışarıya aynen çıkacak. Dışarıya aynen çıktığı için fx eksi x'ten f sıfır olacak arkadaşlar. Yani tek şöyle yapalım, hatta tek bir sayıya eşit olacak. Ama sıfırdan küçükken de dışarıya bakın bu ifade ne olacak? Eksili bir şekilde çıkacak. Yani burası eksi x'ten burası f iki x olacak. Burası kesin.
Tamam, bu da f iki x. Tamam, bunu parçalı bir şekilde şu an yazdık. Sıfırdan büyük eşit olduğu yerlerde fonksiyon hep neye eşit? Sıfıra eşit. Ama şuraya dikkat. Bakın üçüncü öncülde ne diyor? Pozitif a sayısı için sıfır noktasındaki limitiyle bütün a noktalarındaki limiti eşittir. Şimdi bakın ben x'e görüntü, biz şu an görüntü yaptık. Fonksiyonu burada parçaladık. Bak bu fonksiyonu parçaladık ve bu fonksiyon her x için sürekli ama f fonksiyonunun her x için sürekli olup olmadığını bilmiyorum. Yani bu limit burada var mı yok mu bunu bilmiyorum. O yüzden bu şık gitti. Bakın olay şu. Ben şu an şunu yazdım. Bakın tekrar parçalayıp tekrar daha düzgün yazayım. Buraya çok dikkat edin. Sıfırdan küçükken bu f iki x'e eşit. Sıfırdan büyük ya da eşitken eşitliği nereye koyduğumuzun önemi yok. Bu da f sıfıra eşit. Bu her x için sürekliymiş. Zaten sıfırı da burada koyduğunuzda f sıfır yapıyor. Ama bakın bu hep sürekli. Ama fx'in sürekli olup olmadığını bilmiyoruz. Limitinin olup olmadığını da bilmiyoruz sıfırda. O yüzden üç kesin gitti. Daha sonra eksi sayılardan devam edelim. Mesela bunu yerine koyduğumuzda burası ne yapıyor? Eksi sekiz yapıyor. Aşağısı da eksi sekiz yapıyor. Ve bu neye eşitmiş arkadaşlar? bire eşitmiş. Aslında eşit ama bir şey söyleyeceğim. Normalde f eksi sekizin sıfır yapıp yapmadığını bilmiyorum. Yani buradaki limit değeri sıfır bölü sıfır da çıkabilir. O yüzden herhangi bir şey söyleyemiyoruz. Yani iki de gitti. Bu koşullara göre tek doğru olacak olan ifade f eksi iki x olacak arkadaşlar. Çünkü bakın eksi sayıların hepsinde sürekli olduğu için herhangi bir problem bizim için teşkil etmeyecektir. Cevabımız A seçeneği yalnız bir olacak. Bu da gerçekten zor bir soru idi sevgili arkadaşlar. Evet, üçüncü soruya bakalım. F ve f çarpı g fonksiyonları x eşittir a apsisi noktada sürekliymiş. Şimdi şöyle yapalım. A eksi a ve a artı. Buraya f yazdım. Buraya g yazdım. Buraya da f çarpı g yazdım. Bakın f sürekli ise atıyorum. Ne olsun burası? M, M, M. Bu kesin olacak. Yani birinci öncül yüzde yüz doğru. Zaten bu f'in süreklilik tanımı. Buraya da atıyorum şu an. Bilmiyorum ne yazacağımı ama atıyorum K, K, K diyelim. Burayı da bilmiyoruz. Değil mi? Ama bakın bunların sonuçta çarpımlarının hepsi birbirine eşitse ve f'ler de eşitse o zaman benim buraya yazacağım sayılarda atıyorum hepsi birbirine eşit olmak zorunda mı acaba? Onu da açıkçası bilmiyoruz. Ama şu şekilde de değerlendirebiliriz. Yani burada G'nin sürekli olup olmadığını bilmiyoruz. Şimdi böyle de bir durum var. Yani atıyorum bunların hepsi sıfır olabilir. Değil mi? Buraya dikkat. Bak bunu kimse, hiçbirimiz düşünmedik ilk etapta, değil mi? Bunların hepsi sıfır. Bunların da hepsi sıfır olabilir. O zaman buradaki sayılar bir, iki, üç gibi farklı da olabilir. Ama ben bunları aşağı doğru çarpınca hepsi sıfır yapacağı için f çarpı g de sürekli olabilir. Yani bu gitti. İkincisi kesin gitti. Bir kesin doğru. F çarpı g, bu da f çarpı g'nin zaten sürekli olduğunu söylemiş. Bu da doğru olacak. Cevabımız D seçeneği bir ve üç olacak. Evet, dördüncü sorumuza geldik.
Bir f fonksiyonu verilmiş bize. F eksi bir iki değilmiş arkadaşlar. Çünkü dikkat edin şundan ötürü ve f eksi bir de verdiğimizde zaten burası tanımsız yapıyor herhalde, değil mi? G fonksiyonun sürekli olduğu en geniş aralıkta kaç tane gerçel sayı yoktur diyor arkadaşlar. Yani hangilerini çıkaracağız diyor. Buraya dikkat. O zaman şöyle yapalım. Bir kere f fonksiyonunu şöyle yapalım. Bir kere bunun tanımsız olması için ne gerekiyor? X küp artı bir sıfır olacak ya da iki eksi x sıfır olacak. Buraya dikkat. iki eksi x'i o zaman iki yapan kaç tane değer var? Bakın burası dört ise iki şurada bir yerde arkadaşlar. Bunu çekersek bakın bir, iki, üç, dört tane noktanın ben iki yaptığını biliyorum. Yani burada dört farklı değer var. Burada da bunu sıfır yapan eksi bir var. Dikkat edin. Burada bunu niye söylemiş? Çünkü eksi bir verdiğimizde iki yapmadığını söylemiş. Yani aslında buradaki eksi bir bu dört sayıdan birisi değil. Bu dört sayıdan farklı bir tanesi olacak. Demek ki dört bir de burada olduğu için toplam beş tane sayı için neymiş? Süreklilik yokmuş. Daha doğrusu sürekli olduğu aralıkta bu beş tane reel sayı yokmuş. Çok güzel bir yorum yaptığımız güzel bir soru oldu bence. Evet, geldik arkadaşlar sürekliliğin beşinci ve son sorusuna. Aşağıdaki gerçel sayılar kümesi üzerinde tanımlı f fonksiyonuna ait bir grafik verilmiş. F eksi iki g fonksiyonunun iki apsisli noktada sürekli olduğu söylenmiş. O zaman bakın iki eksi iki ve iki artı diyorum. Buraya f, buraya g, buraya da f eksi iki g diyorum. Dikkat edin, hemen bir tablomu yaptım. Tablomu yaptıktan sonra da aşağıdakinin de bakın sürekli olduğunu söylemiş. Yani bunların hepsi birbirine kesin eşit olacak arkadaşlar. Şimdi f'in grafiğini inceleyelim. iki verdiğimizde kendisi zaten sıfır yapıyor. ikiden büyük sayılarda dört, küçük sayılarda da altı yapıyor. Şimdi diğerlerini bilmiyoruz. Ne olduğu hakkında fikrimiz yok. O yüzden hangileri olabilir diyor bize arkadaşlar. A şıkkına bakalım. Buraya bir, buraya iki yazdığımızda en basiti iki katını çıkart, iki katını çıkart. Bakın bu patladı, bu gitti. Hiçbiri eşit olmuyor. Bir sonrakine bakalım. Silelim bunları. Buraya dört, buraya altı yazsak burası eksi iki, burası eksi on iki yaptı. Bu da gitti arkadaşlar. B seçeneği de gitti demek ki. Daha sonra ikiye sıfırı deneyelim. Buraya iki, buraya sıfır yazsak bu sıfır yapıyor. Burası da iki yapıyor. Yine eşit olmuyor. Şimdi geldik nereye? D seçeneğine arkadaşlar. Gerçi biz evet bunları farklı yanlış yerlere yazıyormuşuz bu arada. Onu şu an fark ettim ama baştan bakalım o yüzden. Burası bir. Burası üç. Çıkarttığımda bu eksi altı yaptı. Yani şunlara bakıyorum ben şu an için. Burası dört yaptı. Tamam, A şıkkı gitti. Silelim bunları. Buna bakalım. dörde sıfır. dörde sıfır. Burası sıfır. Burası ne yaptı? Eksi iki yaptı. Yine eşit olmadı. Sildik. Daha sonra buraya altı. Buraya iki yazdım arkadaşlar. Burası iki. Burası eksi on iki yaptı ve yine eşit olmadı arkadaşlar. Gitti bunlar. Daha sonra buraya üç, buraya sıfır. Buraya üç, buraya sıfır koydum. Bakın bu sıfır, bu sıfır, bu da iki olduğu için iki katını çıkart. Bu da sıfır. Demek ki D eşit olacakmış. Gerçi ben burada da az önce gördüğünüz gibi aslında şuraya koyacağım ama buraya koydum ama aslında bunun me- şeyi, metodu buradaki öncülleri deneyerek buluyorsunuz arkadaşlar. Şıkları deneyerek bulunacak bir limitte fonksiyonda işlem sorusu olmuş. Böylelikle süreklilik kısmının da sonuna geldik arkadaşlar. Konu kitabımızın son kısmındaki testlerin çözümünde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.